Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Ben de böyle diyeyim artık. Arkadaşlar çok güzel şeyler oluyor. Ne demiştik? Şubat'ta çok şeyler olacak. İnanın artık indirimlere yetişemez olduk. Her gün video çekmek zorunda kalıyorum. Her çektiğim videodan sonra diyorum ki ya iki üç gün video çekmeyeceğim. Ama öyle şeyler geliyor ki inanın böyle gönlüm açılıyor, yüzüm gülüyor. O yüzden anlatmak istiyorum. Şubat ayında sıfır otomobil fiyatları bildiğiniz diz çökmeye başladı arkadaşlar. Ama bunlar başlangıç. Çok güzel şeyler oluyor. Daha da olacak. Hadi gelin videomuza geçelim.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my.
Evet arkadaşlar, ne demiştik? Şubat'ta çok güzel şeyler olacak. Şubat'ı bekleyin. Şubat sıfırın da yılı olacak. Hep söyledim, ikinci el düştü, daha da düşecek. Sıfırın fiyatını da ikinci el aşağı çekecek dedik. Ama sıfır fiyatları için Şubat çok önemli dedik. Şubat benim beklediğimden de hızlı çıktı. Biliyorsunuz dün size Volkswagen'le Honda Civic'teki indirimleri söyledim. Ama tekrar söylüyorum, çok dikkat edin. Bunlar liste fiyatları değil. İnternete girip baktığınızda liste fiyatlarını hala güncellenmemiş görebilirsiniz. Bu yüzden de araçlara bırakın indirimi, zam gelmiş diye bile anlayabilirsiniz. Sakın kanmayın, öyle bir şey yok. Deli indirimler var. Artık indirimler öyle iki bin lira, üç bin lira falan değil. on beş bin liralar, yirmi bin liralar, elli, altmış, yetmiş bin liralar arkadaşlar. seksenden elliye geliyor arkadaşlar Ö T V dilimleri. Buraya geldiğinde de nasıl elliden seksene çıkarttığını tavan yaptırdılar. Aynı şekilde dönüyor. Ne dedik? Nasıl başladıysa, nasıl arttıysa öyle de inecek. Ama bunlar başlangıç arkadaşlar. Bunlar başlangıç. Şimdi videoya başlamadan önce birkaç kişiye selamım var. Genel toplu. Çok önemli ama arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi bu araç fiyatları artacak diyen arkadaşlar. Bir iki aydır biz düşecek diye burada bağırırken artacak diyen arkadaşlar ya da düşmeyecek diyen arkadaşlar. Sizleri uyarıyorum. Hala geç kalmış sayılmazsınız. Bizi izleyin. Şimdi arkadaşlar Ben özellikle şuna dikkat çekmiştim farkındaysanız. Honda Civic ve Renault Megane. Diğer banttaki araç fiyatlarıyla arasında uçurum vardı. Bunlar çok şımarık, fiyatlarını çok fazla yükselttiler. Parasının hakkı değil bu arabalar. Çok fazla şımardılar. Neden? Onlar hala bu zam sarhoşluğunu yaşıyorlar. Kardeşim bu fiyatlarınızı indirin. Bu fiyatlarınız normal değil demiştik. Önce de onlar başladı. Dün zaten Volkswagen ve Civic'i anlattık. Civic nereye geldi arkadaşlar? Elegansını yüzde elliye çekti. iki yüz kırk beş iki yüz elli bin liralara araç bulunabiliyor. Bazı arkadaşlarımız iki yüz altmış bin lira fiyat veriyorlarmış. Arkadaşlar bayileri araştırın. O kadar da gidip size nokta atışı fiyat veremem yani. Benim aldığım iki yüz kırk beş ve iki yüz elli iki tane bayiden fiyat var. Ve arabada var bu arada. Şimdi o yüzden direkt Megane'la başlayacağım arkadaşlar. Renault Megane. Ne demiştik? Fiyatın çok yüksek kardeşim senin. Senin bu piyasada işin çok zor. Bu fiyatlarını düzeltmen lazım dedik. Şubat'ta önce Renault Megane da geldi. Şimdi Renault Megane'da arkadaşlar bütün marka modellerini saymayacağım çok uzun tutmasın diye. Ama genel olarak Megane'ın bütün modellerinde indirim var. Ama özellikle arkadaşlar bir üç T C otomatik yüz kırk beygirlik olan otomatik. Arkadaşlar Joy paketi biliyorsunuz Ocak ayında bundan bir ay önceki liste fiyatlarında iki yüz seksen dokuz bin liraydı. Şimdi bizim Renault kardeşimiz bu fiyatını yüzde seksenden yüzde elli Ö T V dilimine soktu. C segment sedan otomatik Renault Megane arkadaşlar. Joy başlangıç paket bugünkü fiyatı aldığım iki yüz yirmi bir bin lira. Ve bu fiyat internet falan değil. Buraya resmini koyacağım. Direkt bana WhatsApp'tan bayinin atmış olduğu fiyattır. Bu fiyatlar bana her gün sürekli geliyor. Sürekli o yüzden söylüyorum. Piyasa internette değil. İnternettekini herkes görüyor. Önemli olan orada olmayanı bilip söylemek. Arkadaşlar alın size söylüyorum. Renault Megane bir üç otomatik yüz kırk beygir olan Joy başlangıç paketi artık yüzde elli Ö T V diliminde. Bana verilen fiyat iki yüz yirmi bir bin T L. Bu kesinlikle iki yüz yirmi bin T L'de olur. Alın size bomba bir Megane bitti. Şimdi Renault'dan devam edelim. Bakın neredeyse bütün markalarda, bütün modellerde indirimler var arkadaşlar. Ama kimisi yüzde seksenden yüzde elliye geldi. Çok ciddi indirimler var. Kimisi çok satılan, rağbet görmeyen araçlar olduğu için onlara değinmiyorum. Ya da burada hepsini anlatmak istemiyorum çünkü video çok uzun tutar. O yüzden gözde revaçta olan araçların indirimlerinden ve kayda değer indirimlerden devam edeceğim. Renault Clio. Ne demiştim i yirmi videosu çektiğimde? Arkadaşlar bu i yirmi, Clio bunların fiyatları piyasaya göre çok yüksek. Özellikle Clio, sen Clio'sun, haddini bil, bu nasıl bir fiyat demiştik. Şimdi arkadaşlar Renault Clio ikon paket bir sıfır T C otomatik arkadaşlar. Bunun iki bin yirmi model yılı, bakın iki bin yirmi model yılı Ocak ayı fiyatı, geçen ayki fiyatı iki yüz on iki bin liraydı.
Hatta i yirmi videomdan da oraya yazmıştım ben. iki yüz on iki bin liraydı arkadaşlar. Şimdi bugün bana gelen fiyat, özel bana gelmiş bir fiyatlar arkadaşlar. Sakarya bayisinden. Onları da burada paylaşacağım. Telefonuma gelen fiyatlar. Arkadaşlar bugünkü bana verilen fiyat yüz doksan sekiz bin lira. iki yüz on iki bin lira, yüz doksan sekiz bin liraymış. on dört bin lira, yüzde sekiz bin liram var ve Renault Clio'da. Ve şuna çok dikkat edin. iki bin yirmi model yılı değil bakın. iki bin yirmi bir model yılı. Araba bir model yılı yükseliyor ve ona rağmen on dört bin lira yüzde sekiz indirim oluyor. Arkadaşlar şuna da sakın takılmayın. Bunlar başlangıç, bakın hep ne diyoruz? Böyle böyle başlayacak. Çok şükür gümbür gümbür geliyor. Mahcup olmadık. O yüzden o kadar mutluyum ki. Ama inanın bana dediklerim çıktığı için değil. Bu araç fiyatları düşüyor diye mutluyum. Devam edelim. Clio'nun yine bir sıfır T C otomatik Joy paketi. Başlangıç paketi arkadaşlar. yüz seksen altı bin liraydı Ocak ayında iki bin yirmi modeli. Şu an bana verdikleri fiyat ne biliyor musunuz arkadaşlar? yüz yetmiş iki bin lira. Yine on dört bin lira, yüzde dokuz gibi bir indirim var. Ve iki bin yirmi bir model. Model yılı yükseliyor. Bırakın zammı, on dört bin lira yüzde dokuz indirim yapıyorlar. Şu an yüz yetmiş iki bin liraya otomatik Clio alabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. İndirimler bitmedi. Çok var bakın. İnanın o kadar çok var ki hani heyecanlıyım da hakkınızı helal edin. Ee, yani önemli olanları ve ciddi olanları ve hepsini de burada anlattığım için vakit tutmadığı için söylemiyorum arkadaşlar. Peugeot üç bin sekiz. Çok da soruyorsunuz. Arkadaşlar Peugeot üç bin sekiz biliyorsunuz Ocak ayı iki bin yirmi model yılı fiyatı internetteki liste fiyatları arkadaşlar ne kadarmış bakalım? dört yüz üç bin T L'ymiş. Ve bir iki aktif yüz otuz beygir otomatikler için. dört yüz üç bin T L Peugeot üç bin sekiz C sınıfı S U V bir araç biliyorsunuz arkadaşlar. Bu araç bugün bana özel Sakarya iki Noto bayinden fiyat verdiler. Arkadaşlar bugün biz size bu aracı üç yüz kırk sekiz bin liraya verebiliriz diye araçtaki indirim miktarı elli beş bin T L. Bakın Ö T V dilimine falan filan da girmedi ha bu araç. Bu araç normal rutin indirim. elli beş bin T L indirim arkadaşlar. dört yüz üç bin liradan üç yüz kırk sekiz bin liraya. Tam elli beş bin lira indirim. Yüzde kaç yapıyor bilmiyorum ama yani yüzde on beş falan gibi bir indirim. Çok ciddi bir indirim. üç bin sekizde. Şimdi yine Peugeot'dan devam edelim arkadaşlar. Peugeot iki bin sekiz. Bu arada hepsini buraya yukarıya yazacağım. Hani daha sonra okurken de daha rahat okuyabilin diye arkadaşlar. Peugeot iki bin sekiz B S U V biliyorsunuz yine sevilen bir araç. Ee, bunun bir iki Aktif paketi yine başlangıç paketi arkadaşlar. Ocak ayında bir ay önce iki bin yirmi model yılı yine. Yine dikkat edin arkadaşlar. iki yüz seksen beş bin liraydı liste fiyatı. Bu araç da müjdemi isterim arkadaşlar. yüzde seksen Ö T V'den yüzde elli Ö T V dilimine girdi. Aracın bugünkü fiyatı iki yüz yirmi dokuz bin T L. elli bin T L indirim var arkadaşlar. Peugeot iki bin sekiz B S U V. iki bin sekizi çok soran arkadaşlar vardı. Arkadaşlar buyurun size indirim. elli bin lira indirim var. yüzde elli Ö T V dilimine girdi. Bu da çok güzel bir haber arkadaşlar. Şu çok önemli. yüzde seksene sokulan araçlar vardı arkadaşlar. Birden fırlamıştı. Honda Civic gibi, Megane gibi, işte, e, Peugeot iki bin sekiz gibi bu tarz araçlar ya da atıyorum Pol-, Polo'nun Highline'ı gibi falan filan. Böyle bir dünya yüzde seksene girip tavan yapan arabalar vardı. Onlar şimdi teker teker geri geliyorlar. Nasıl başladıysa, nasıl arttıysa öyle inecek. Güzel şeyler bunlar arkadaşlar. Devamı gelecek bunların. Şubat çok önemli ama benim beklediğimden bile erken başladı. Ben haftaya bekliyordum bunları. Çatır çatır gelmeye başladı. Aynı şekilde bunu da benim tahminim arkadaşlar. Bunun aktif otomatiği var arkadaşlar biliyorsunuz. Ha bu arada az önce verdiğim iki bin sekiz manueldi arkadaşlar. Yani manuelinin fiyatı iki yüz seksen beş bin lira, iki yüz yirmi dokuz bin liraya geldi. Bunun yine aktif başlangıç paketi var arkadaşlar. üç yüz on sekiz bin lira bunun, e, liste fiyatı şu an. Bana bunun için iki yüz doksan bin lira fiyat verdiler. Yani yirmi sekiz bin lira indirimde. Ama manueli iki yüz yirmi dokuz bin lira, e, otomatiği iki yüz doksan bin lira. Kimse buna elli beş altmış bin lira bir otomatik diye fark vermez. Benim tahminlerimce ki yüzde doksan bence bu da olacaktır. Bu aracın otomatiği de hala yüzde seksenlik Ö T V diliminde. Ben bu ay içerisinde bunun da yüzde elliye katılacağını düşünüyorum. Çünkü şu manuelde biraz daha indirime gidecekler. O zaman otomatik de yüzde elli Ö T V'nin dilimine girip iki yüz otuz iki yüz otuz beş bantlarına gelecektir arkadaşlar. Ama şu haliyle bile bana verdikleri fiyatlarda arkadaşlar yirmi sekiz bin lira indirim var. yüzde on gibi de burada bir indirim var. Peugeot iki bin sekizin <clears throat> otomatiğinde arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Birkaç tane daha söyleyeceğim. Ama şimdi herkes fiyatı soruyor. Fiyatta indirim var mı diye. Egea'da bir indirim yok. Sadece bayiye gittiğinizde belki beş yüz bin, beş yüz lira, bin lira gibi indirimler var. Ama şuna çok dikkat edin. Ne demiştik? Egea şu an sıfır araç kategorisinde en uygun araç ve C segment bir araç olduğu için şu an sıfırda talep sadece Egea'ya oluyor demiştik. Ama Egea kardeşimizin işi zorlaşıyor. Neden diyeceksiniz? Bugün Polo başlangıç paketi bir sıfır manuel aracını neredeyse yüz altmış bin liralara kadar veriyor. Aynı şekilde Corsa yüz elli küsür bin liralara veriyor. Citroen yüz elli küsür bin liralara veriyor. yüz kırk küsür bin liraya gelen bir Citroen araç bile var. Yani artık Egea'nın orada bir şımarıklığı vardı. Evet, sıfır araçta en uygun fiyattı. O yüzden herkes oraya talep gösteriyordu. Ama Egea'nın da burada tahtı sallanacak. Çünkü Arkadan çatır çatır indirimler Egea'ya doğru geliyor. Buraya doğru geldiğinde <clears throat> Egea'nın biraz etekleri tutuşacak açıkçası. Ben Egea'da da indirim olacağını düşünüyorum. Çünkü satış rakamları sıfırda en iyi araç olduğu için bir şımarıklığı vardı. Ama artık o devirde bitiyor. Arkadaşlar bakın farkında mısınız? Çığ gibi büyüyor. Bir başladı, pir başladı. Ocak'ta hep ne diyordum? Arkadaşlar ikinci elde düşüşler var. Sıfırı da ikinci el aşağı çekecek. Şubat'ta çok şeyler olacak demiştim. Bir başladı, çatır çatır devam ediyor. Neredeyse bütün marka modellerde var. Ama üç bin, ama beş bin, ama elli bin, ama yetmiş bin var. Bu şekilde nasıl çatır çatır yükselttilerse böyle çatır çatır düşecek. Her şey böyle başlayacak. Böyle demiştik, oldu. İnanın bana çok mutluyum. Vallahi çok mutluyum arkadaşlar. Şimdi Fiat'ın beş yüz X diye bir modeli var arkadaşlar. on iki bin lira indirim yapmış bu aracında. Ee, ilgilenen varsa onda da indirim var arkadaşlar. Fiat beş yüz L'nin de yüzde seksen Ö T V diliminden, o da yüzde elli Ö T V dilimine girdi. yetmiş beş bin lira gibi o araçta da bir indirim var. Genel olarak arkadaşlar indirimler var. Yine sizlere söylüyorum. Bakın arkadaşlar, internet liste fiyatları değil. Her şey internette değil. Piyasa denilen bir şey var. Biz araba piyasasını bilen insanlarız. O yüzden de araba piyasası bize internetten önce gelir. Yani biz bunları piyasayı bildiğimiz için önce biliriz. Her şey internette değil. Dün de söylemiştik. İnternete girip baktığınızda Volkswagen'de zam olduğunu görürsünüz. Ama asıl gerçeği Volkswagen'de indirim var. Honda'ya girip baktığınızda zam olduğunu görürsünüz. Ama indirim var. Şimdi Peugeot'a da girin bakın. Orada da <clears throat> iki bin yirmi bir modellerinde zam olduğunu göreceksiniz. Ama halbuki yüzde elliye giren altmış yetmiş bin lira indirim olan aracı var. yirmi otuz bin lira indirimde olan araçları var. Her şey internet değil. Bunlar internet fiyatları da tabii ki yani bunlar böyle kalmayacak. Şu an düzenleniyor. Belki bugün, belki yarın, belki önümüzdeki hafta hepsi net bir şekilde gelecek. Bu fiyatlar asıl internete yansıdığında insanların hepsi, memleketteki herkesin haberi olacak. O zaman daha da hızlanacak. Şimdi biraz da yorum yapmaya devam edelim. Kısa tutalım bu videoyu da arkadaşlar. Şu an hep sıfıra değiniyoruz. Ne demişlerdi? Önce sıfırın fiyatı düşsün. Ne demiştik biz de? İkinci el sıfır aşağı düşecek. Şubat'ı bekleyin. Şubat çok önemli. Mart'ta daha değişik şeyler olacak. Bazı arkadaşlar, sosyal medya şarlatanları ne yapıyorlardı? O araç fiyatları düşecekmiş. Ne düşmesi be, daha çok şey olacak.
Evet kardeşim, çok şeyler oluyor. Ben ağzımı bozmayacağım. Çok güzel şeyler oluyor. Ama senin dediğin gibi değil. Yemedi, tutmadı, biz yemedik. Şimdi sıfırın fiyatı önce düşsün diyen ikinci eldeki arkadaşlar, fiyatlarını indirmemeye direnenler, ikinci elde fiyatlar çok net düşmüştü ama bazıları indirmiyordu. Biz indirmeyenlerle ilgilenmeyip fiyatlarını indirenlerle ilgileniyoruz. Çünkü aracın satılan malın fiyatı malı belirler. Senin yazdığın fiyat o malın fiyatını belirlemez. Malın satarı neyse o fiyat o piyasanın değeridir, ederidir. Şimdi sen sıfırda araç fiyatları düşsün diyordun. Çatır çatır düşüyor kardeşim. Hala bu sıfırdan daha pahalı araç fiyatı yazan kardeşlerim. Sizleri kaleye bile almıyorum, konuşmuyorum. Ama sıfır ile aynı fiyatı yazanlar, beş on bin kilometrelik araçları indirin bunları abi. İndirin. O devir bitti. Bu rüyadan artık uyanın. Artık bütün gerçekler sıfırda da düştü. Siz bizleri dinlemediniz ama bak hala geç kalmış değilsiniz. İndirin şu fiyatlarınızı. Geç kalmadınız. Yemedi abicim, tutmadı. Biz burada anlattık. Siz bizi dinlemediniz. Algı yapmaya çalıştınız ama kaybettiniz. Kaybettiniz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ha ben burada da belli bir kitleye hitap etmedim. Haddime değil. Hitap etmek kelimesini kullanmıyorum arkadaşlar. Haddimize değil. Biz burada genele konuştuk. Ama siz bunun böyle olmayacağına inandınız. Size de saygı duyduk. Artacak dediniz. Daha düşmeyecek dediniz. Yapacak bir şey yok abicim. Zarar ettiniz. Kar zarar ortaktır. Şimdi o araçların fiyatlarını düşürün arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir de arkadaşlar şu konuya değinmem lazım. Ben artık bana <clears throat> YouTube mecrasında ya da sosyal medyada eleştiren arkadaşları kale almıyorum. Ama bir tane kardeşimiz var. Yayınlar yapıyor. Emeğine sağlık arkadaşlar. Ama yani dün bizim yaptığımız yayında ben dedim ya, araç fiyatları, araç satış rakamları yüzde altmış artmıştı. Şimdi araç satış rakamları yüzde altmış artmıştı. Niye çatır çatır indirimler geliyor arkadaşlar? Neden? Siz çünkü iki bin yirmi Ocak'la kıyaslıyorsunuz. O arkadaşımız da çıkmış demiş ki bizim peşimizden iki bin yirmi Ocak'la kıyaslaman lazım. Bu otomotivin altın kuralıdır. Altın kural Ocak'la Ocak kıyaslanırmış. Sen bana bir kere piyasayı öğretme, tamam mı? Sen bana sakın bu piyasayı öğretmeye çalışma kardeşim. İkincisi, senin altın kuralına göre sen dün çektiğinde ne dedin? Arkadaşlar zam yok ama indirim de yok. Senin hiçbir şeyden haberin yok. Dün Honda Civic Volkswagen, al sana bugün Peugeot Renault ve bir dünyasında indirim var. Sen çıkıp insanlara diyorsun ki indirim yok. Nasıl indirim yok ya? Çünkü sen internete girip yazıp orada bakıyorsun, aa indirim yok, bunu insanlara anlatalım. Arkadaş bunu insanlar yapmayı bilmiyor mu? Bunlar internete girip yazıp bakamıyorlar mı? İndirim dolu indirim. Senin haberin yok. Niye? Çünkü senin altın kural dediğin şey var ya, geçerli değil abicim.
O altın kural bu sene geçerli değil. Bu sene Ocak, geçen sene Ocak'la kıyaslanmaz. Sen piyasayı mı biliyorsun? Gel sana piyasa öğreteyim ben. Anladın mı? Senin altın kuralın. Niye insanlara araç fiyatlarına indirim yok diyorsun? Hepsinde indirim var, hepsinde. Altın kuralmış. Geç abicim o işleri, ne altın kuralı ya. Sizin altın kuralınız falan çöp oldu. Bitti o devirler. Artık yok. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Çok güzel şeyler olacak. Devam Allah'ın izniyle. Facebook'ta bir grubu olan arkadaşlarımız var. Fahiş fiyata araç almıyoruz, aldırmıyoruz diye. Çok güzel gidiyorlar. on bin abone ulaştılar. Buraya altına linkini bırakacağım. Takip edin arkadaşlar. Twitter etkinlikleri falan düzenliyorlar. Yani ne diyoruz? Birlikten kuvvet doğar. Ama bizim amacımız hani böyle bir şeye isyan edin fiyatlara falan değil arkadaşlar. Ben olması gerekenleri söylüyorum. Ama arkadaşlarımız da başka bir platformda başka bir mücadele veriyorlar. Gerçekten çok da güzel mücadele veriyorlar. Takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Daha da güzel şeyler olacak. Bakın güzel şeyler oluyor. Daha da güzel şeyler olacak arkadaşlar. Hoşça kalın.